Herkese merhaba. Bugün Jennie'nin her on dokuz Temmuz'da bizlere bir mesaj vermeye çalıştığı hakkında konuşacağız. Jennie her on dokuz Temmuz'da uyuduğunu gösteren bir resim paylaşıyor. Bazı fanlar bunun farkına vardı. Bu resim iki bin on sekiz yılı on dokuz Temmuz'da atıldı. Bu resim iki bin on dokuz yılı on dokuz Temmuz'da atıldı. Bu resim de iki bin yirmi yılı on dokuz Temmuz'da atıldı. Fanların düşüncesine göre Jennie bize bir mesaj vermek istiyor. Bazı fanların düşüncesine göre de tesadüf olarak biliniyor. Ama böyle bir şey tesadüf olur mu bilemiyorum. üç sene ve aynı gün uyuduğu resimler paylaşması bana tesadüf olarak gelmiyor. Bence de bize bir mesaj vermek istiyor. Düşüncelere göre Jennie'nin bir tanıdığının ölümü olabilir diyorlar. Tanıdığı kişi için yapıyor olabilir. Jennie Instagram'da bir gönderisinin açıklamasına M harfi koymuştu. Bu da dikkat çeken olaylardandı. Tesadüf olacağını sanmıyorum. Bence bize bir mesaj veriyor. Eğer başka bir şey olsaydı dikkatli fanlara bu kadar spoi vermezdi. Sizler Jennie'nin gizemli mesajı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Daha fazla güncel haberler için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videoya like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın meleklerim.